Renkli adamlar başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, renkli adamların koşusunu yapıyoruz ama bilmiyorum. Bir dakika, niye kırmızıdan... Aa, kırmızı oldum. Ben orayı görmedim.
Bunlar ne oluyor?
Eğilerek geçiyorlar. Niye biliyor musun? Orada sanırım bak şeyler var. Saldıracaklar bize. Yeşilden geçmemiz lazım. Eğilin, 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 eğilin.
Hayır.
Şurada rengarenk mi oluyorum? Evet, rengarenk oldum.
Hop.
Sanırım kendimize canlar böyle bir şehir şey yapıyoruz. Geç dostum buradan. Nasıl geçiyorum? Yönlendirmem mi gerekiyor?
Evimize gitmemiz gerekiyor.
Aynen. Buraya bir waffle evi kuruyorum. Yani ne kadar çok adam geçirirsem şehri o kadar güzel kuruyorum bak.
Kaç kişi attık biz buraya?
Burada waffle evi kurduk canlar. Sonra farklı şeyler falan, masa sandalye falan da kuruyoruz.
Oh.
Ya amacımız ne biliyor musun?
17 adamımız kaldı.
17 adamla da diğer turda farklı şeyler kurabileceğiz diye düşünüyorum. Ya renkli adamları geçiriyorsun, kendine şehir kuruyorsun.
Biz 6 kişiydik.
Ama çoğaldık, bir sürü olduk.
Sonra olduk 10 kişi.
Bak griye geçtik, gri olduk. Buradan zıplayacağım. Adamlar bize vurmasın. Bak yanlış yerden geçersek sanırım vuruyorlar. Gri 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 gri.
Gri gri.
Hayır, oyun zorlaşıyormuş.
Evet.
Grilerden geçelim. Sarıdan geçsem acaba bizim sayımız azalır mı?
Bence öyle bir şey deneme.
Şu an yeşilden geçiyorum. Niye açık yeşilden gidebiliyor muyum? Gidebiliyorum. Ne oldu?
Al. Al.
Yanlış yerden mi geçtim?
Biz yokuz.
Yanlış. Hayır, doğru yerden geçmişim. Adamlar gelecek diye saklanmışız o rengin içine. Oyunun mantığını sonradan anladık canlar. Tamam.
Ben de diyorum biz yokuz.
Bak şu an sayımız bayağı arttı.
Seni de alalım.
Bunu da aldık. 116 olduk. Neyi kurabiliyoruz? Neyi kurabiliyoruz?
Şurada apartmanlar var.
Burada apartman kurabiliyoruz. Apartman kuralım kendimize.
Buraya waffle yeri açtığımıza göre atışa bak. Sen 3. katta kal, sen 5.
<laughs> Canlar apartman kurduk.
katta, sen 10. katta.
Buraya da farklı otoparkını, parkını falan yapıyoruz.
Siz de bahçede kalın.
Ya bildiğin kendimize şehir kurduk.
Bahçede yatın.
Buraya gidip shop, alışveriş dükkanı kuralım. 41 ama olsun yine. Bunlar da bırakalım.
Olsun.
Araba!
Araba!
Niye çarptın bize?
Ya biz kuruyoruz bu şehri, farkında mısın?
Buraya alışveriş dükkanı kuralım. Sonra okul falan da yapabiliyoruz canlar.
Al, al sen 3. katta çalış, sen 5'te çalış.
Tamam, yeni gelecek levelde bir sürü insan toplayacağız. 6 kişiyle başladık. Buradan geçelim. Eğilin dostum. Eğilin, eğilin. Ateş etmesinler. Eğilin.
Evet, zıplıyoruz.
Buradan zıplıyorum. Sanırım şu tarafa gidiyorum. Şimdiye kadar güzeldi. Artık göstermiyor. Bak griye gideceğiz.
Gri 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 gri.
Güzel, oyun zorlaşacak. Ama burada yeşil alacağım. Yeşilleri toplayacağım.
Çaprazdan git dostum.
Güzel topladım. Sarı. Değil mi? Şu bu sarı yani.
Bu hardal.
Yani hardal. Saklanın. Şey gelecek. Drone gelecek. Bak saklanıyorlar.
Evet, kimse bizi görmesin.
Drone gelip bize bulamıyor.
Ne kadar saf bir dronesun sen ya.
Tamam, tehlike yok. Kalkabilirsiniz. Hayır, arkadakiler azalmasın.
Çabuk.
Güzel.
64 müydük? En son 64 müydük?
Bak bu adamları da toplayacağım. Güzel, sayımız bayağı fazla.
Şu kral biz miyiz kral?
Alışveriş. Kral biz olabiliriz, bilmiyorum.
Şuradaki kral biz miyiz kral?
Dostum araba geçer misin? Şimdi gidelim, şu insanları toplayabiliyor muyuz acaba?
Şu diğer insanları niye toplamadın?
Hayır, toplayamıyormuşuz. Şimdi alışveriş dükkanının en azından bir kısmını da yapıyoruz. Yani az bir sayı kalacak.
Ya işte
Yani diğer turu açarız diye düşünüyorum. Tamam.
Yaklaşık bir 41 kişiye daha ihtiyacımız var. Bu turda yaparız canlar rahat bir şekilde. Kırmızıları alalım.
Toplanın, toplanın, toplanın. Şop dükkanı için toplanın.
Ay şimdi ay karşı taraf sıkıntı şeyler var.
Aa, biri biterken.
Bıçak gelecek. Bir dakika ama nasıl geçeceğim şu an?
Şundan şundan çabuk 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 gitti yarısı.
Güzel. Hayır gitmedi. 26 geçirdim bence. Saklanın dostum. Saklanarak gidin. Şurada kafamıza tokmak vurmasın. Güzel. Buradan kenardan.
Ya gitti mi? Yok gitmedi.
Güzel. Hayır gitmedi. Şimdi alışveriş dükkanını rahat bir şekilde açabiliriz diye düşünüyorum.
Hala 52 misiniz? Şunları da topla.
Geç. Bunları da toplayacağım tabii ki. 55 olarak devam edeceğim. Topla topla topla. 55 ol. Araba. Araba çekil beni ezme. Araba çekil beni ezme.
Ya bence de şu tarafa geçebilir misin ya?
Şunu alabiliyor muyum?
O reklam izleyeceksin ya.
Alamıyorum. Her şey reklam.
Evet ya, her şey reklam olmuş ya.
Oyunun mantığı direkt reklam yani.
Her şeyiniz reklam ya.
Şimdi alışveriş dükkanını açıyorum rahat şekilde canlar. Buraya da otopark açmam da gerekiyor yani.
At kafalarına.
Alışverişe gelenler de otoparkla durmaları gerekiyor yani.
Ya iki araç için 75 insan istemek nedir ya?
Yapacak bir şey yok. Pembişi açalım ama hangisi? Şuradan geçeceğim. Güzel.
Hop çabuk.
Güzel. Sol taraf sanırım canlar. Şimdiye kadar güzel gidiyorum ama sayı eskisi kadar yüksek artmıyor. Buradan zıplayacağım.
Aa, ortadayız.
Pembişleri toplayacağım.
Topla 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 topla.
Topla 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 topla.
Aa, çarptın çarptırdın ya.
Nasıl çarpıyorsun ama ya?
27 kişi kaldı. 50 küsürden 27 kişi kaldık ya.
Ciddi misin? Hayır drone'dan saklanınca tekrar 50'ye çıkacaktır diye düşünüyorum. Burada çarpı 2 aldık bak 54.
54.
Güzel. Şimdi gidip hızlı bir şekilde park yerini de açalım canlar. Böyle böyle şey kuruyoruz. Yani şehrimize adam topluyoruz.
Ya hem şehrimizi adam ediyoruz hem adam topluyoruz.
Şehrimize adam topluyoruz. Aynen aynen yerler açıyoruz. Bak yeni insanlar geldi. Buraları açtığım zaman yeni insanlar gelecek. Dostum çekilir misiniz buradan?
Ya biraz bastık galiba üstüne.
Şuradan. Şuradan otoparkı açacağız. Ama açabildik mi, sayımız yetecek mi? Hayır yetmeyecek sanırım.
Hadi.
Son 5 kişi kaldı.
Ama yeah yani.
Tam diğer tarafta 5 kişiyi açıp okula başlayacağız artık canlar. Şimdiye kadar güzel gidiyoruz dostum.
Artık büyüyeceğiz, okullu olacağız.
Artık okullu olacağız.
Şimdi okullu olduk.
Hayır.
Sınıfları dolduramadık çünkü açamadık.
Burada çarpı 2 olması güzel oldu. Sarıların hepsini aldım. Bu hangi renk? Hangisi?
O şu baştaki, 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 şu baştaki.
Ha baştaki hangi? Ay, ikisi de iki tane baş var ama orada.
Kimin başı o?
İki tane baş var. Önceden söylemen lazım. Sağ mı sol mu orta mı yani?
Ya şu başta gidiyorum ama.
Sağ mı sol mu orta mı dostum? Onu söylemen gerekiyor.
Sağ baş, sağ baş.
118 oldu. Çok güzel. Okulu rahat bir şekilde açacağız diye düşünüyorum.
Hiç öyle düşünmüyorum. Okul kaç?
Hayır rahat bir şekilde açacağız. Okul 90 istiyordu. Şimdi 5'ini de bırakacağız.
İşte
120'yi 105 kalıyor. Hatta arka taraflara falan gideceğiz. Yani ekstra bir şey istemezse burası. Güzel canlar.
bakacağız.
Şimdi hızlı bir şekilde burayı da açtık. Tamam okula geçiyoruz. Araba.
Ya niye sen dolaşıyorsun boş boş caddelerde?
Yani şehirde birilerinin olduğu belli oluyor ama bak. Bak şimdi şu an okulu da açabiliyoruz rahat bir şekilde.
Güzelce renklendirdik okulumuzu.
Hop, okul otobüsünü de açabiliyoruz ama birazcık eksik kalacak yani. Şimdi diğer sefer okul otobüsünü de açacağız.
Yani.
Yani koca bir şehir kurduk kendimize. Sarı yok. Ne gri olmuşuz.
Gri sarı yoktu. <laughs>
Şimdi bu grilerden alacağız. Sonra sarı olacak bak. Sarı. Ay toplayabiliyor muyum? Topladım. Şu sarıyı alabilir miyim?
Ya var ya.
Aldım. Çok güzel. Hangisi?
Ya baştaki.
Güzel. Hangi baştaki? Sol mu sağ mı? Onu söylemen lazım dostum.
Ha?
İki tane baş var.
Bu sol baştaki.
Sol, sol, tamam güzel. Yani sayımız yine 100'ün üstüne çıktı ya, renkler bazıları çok yakın yapmışlar ama yapacak bir şey yok.
Artık bunu da bil yani. Ne yapalım, fil dişi falan mı diyeyim?
<laughs> Hayır, yapacak bir şey yok. Şimdi drone'la birlikte geçtik, bak buradaki sayı da artmış. Hepinizi toplayacağım, hepinizi toplayacağım.
Oo.
Geldim, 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 geldim. Sizi de alacağım, sizi de alacağım, sizi de alacağım.
Kocaman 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 kocaman. Hop, ama çok yavaş gidiyor.
Hop, 113. Araba! Gelip yine bana çarptın.
Ya gidecek yer bulamıyor demek ki hayvancağız.
Şu an okul otobüsünü açmak istiyorum. Bak gelme araba, gelme. Şurada otobüsü açacağım bir saniye. Bana çarpma. Bana çarpma ya. Bir de araba çarpıyor ya. Onların yanında bir de arabayla uğraşıyor. Şimdi arka tarafa geçebilirim.
Al. Trafik lambası ikisi üst üste gidiyor.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Şu an rezidans kuracağım ama.
300 mü?
Kocaman rezidans kuruyoruz yani.
300 mü?
Yapacak bir şey yok. Birkaç seferde bu rezidansı da alırız canlar.
Biz yani en az 4 sefer.
Sağ mı sol? Sol. Güzel.
Ya bunu da gör artık.
Güzel. Bunu göremiyorum ama. Sol değil mi?
Hayır ya.
Ama söyle, ama yanımdasın, söyle. Ben göremiyorum demek ki.
Ama nasıl seçemiyorsun renkleri ya?
Ne seçemiyorum da sen de söyleyebilirsin. Sol mu orta mı?
Orta.
Güzel. Güzel can. Burada saklanacağız. Sayımız hem de iki katına çıkacak. Rezidansı açmaya gidiyoruz ya. Drone bir de rahat vermiyor bize. Hop aldım. Güzel. Sağ sol orta.
Yani bunu da bir koyu renkli ya.
Sen var ya sadece bunu da bil, bunu da bil. Ben söyleyeyim, bunu da bil diyeceğin sol desene.
Ama görünüyor zaten.
Hayır, görünüyorsa da söyle dostum, yapamıyorum ya. <laughs> Allah Allah. Söylememe konusunda neden inat ettiğini anlamadım. Şu an bayağı bir insan toplayacağız. Yaklaşık 100'e yakın bir insan olacağız bak. Hop 88. Güzel. Şimdi gidip rezidansımızı açalım.
Gitmesi bir saat, açması 10 saat.
Hayır, yapacak bir şey yok ama şehrimizi kurduk. Bak bir sürü yer açtık. Alışveriş dükkanı filanımız var. Okulumuz var. Waffle şeyimiz var. Yerimiz var. Burada yeni araba gelmiş. Bana vurma. Bana vurma.
Bütün arabalar da bize çarpsın zaten.
<laughs> Güzel canlar, rezidansa 182 falan kaldı. Yeşil değil mi? Koyu yeşil bu.
Koyu yeşil.
Koyu yeşil. Tamam, güzel. Güzel gidiyoruz. Bu yine koyu yeşil soldaki. Saklan dostum, saklan, yakalanmayacağım.
Vallahi bravo. Çözdün sen renkleri.
Güzel. Hangisi bu sence?
Ortadaki.
Ortadaki. Güzel canlar, güzel. Ama bu yeşil de koyu yeşil gibi sanki, değil mi?
Evet. Sol baştaki.
Güzel. Şimdi tekrar drone gelecek ama sayımızı iki katına çıkartacak. Bunun avantajını da göreceğiz canlar. Dostum bizi bulamazsın. 72 hayır alacağım tabii ki.
Hayır, bu tarafa.
Bak şunları da alacağım. Burada da birikiyorlar aynı zamanda bak. Güzel. Şimdi gidip rezidansın kalan kısmını da açacağım. 75 bunlarla birlikte 80. Diğer sefere 100'ün üstünde toplarsak rezidansla açarız değil mi?
İnşallah diyelim. Aa, bir tanesini unuttun.
Alamadım. Bir tane daha unutmayacağım. Bak 85, diğerinde 100'ün üstünde yapmamız lazım. Araba. Araba.
Bizi hızlı götürecek bir şey yok mu ya? Üstüne çıkamıyor muyuz?
Hayır, rezidansımızda son kaç kalacak biliyor musun? 97 falan kalacak. Diğer sefere rezidanslı açmamız lazım.
Hey hey.
33. Hayır. Ne oldu? Ha, ekliyor mu üstüne? Ha, ekleyerek gidiyormuşuz. Ben eksilerek gidiyor sandım. Son 33'e ihtiyacımız varmış canlar.
Nasıl eksilerek?
Sol mu?
Sol.
Sol.
Sol sol.
Sen niye öyle yaptın ki? Ben solu seçmiştim.
Güzel güzel. Şimdi sağ mı sol mu sence? Sen de çok emin olamıyorsun. Aniden cevap veremiyorsun. Yanlış yapınca bana kızıyorsun.
Benim kimseye kızdığım var mı canlar?
Hayır tamam, şimdi soldan gidebilirim sanırım.
Benim kimseye bir ağzımı açıp söylediğim bir şey var mı?
Sağdan mı gidebilirim?
Yani bilirsin diyorum.
Soldan gidebilirim. Hop hop hop, bunu da aldım.
Sadece bilirsin yani.
Bunu da alırım.
Renkler görülebilir diyorum yani.
Görülebilir ama aniden görünmüyor bazen. 48 oldu. Ben buna fazla yaparım diye düşünmüştüm. Fazla yapamadım.
Yani kısmet. Her defasında bir şeyler.
Yapacak bir şey yok. Direkt rezidansı almamız lazım burada canlar. Bir sonrakinde artık rezidansı alalım yani. Direkt rezidansı açalım istiyorum.
Ben demiştim en az 5 tane.
Ama burada var ya, ya az verdi. Bazı bölümlerde çok veriyor kendisi. Bazı bölümlerde az veriyor. Rezidansı açtık. 33 kalmıştı. Bir dakika. Burada kendimize yeni bir yer açıyoruz.
Bakalım hayırlısı. Flap ne?
İnşaat alanı mı açıyoruz?
Allah.
Rezidansa park yeri yapmak için uğraşacağız.
Arabası bile. Rezidansın arabası bile çok.
Rezidans açıyorsun. Kolay değil dostum. Güzel, sol, sağ taraf.
Yani bilemiyorum.
Bu yeşil koyu yeşile benziyor değil mi?
Ya ben yorum yapıyorum. Sen kendi kendine oyna.
Ay nasıl yorum yapmıyorsun, öyle olur mu ya? Sağ değil mi?
Hiç yorum yapmıyorum. Kendi kendine artık tek başınasın dostum.
Sağ güzel. Hayır tek başıma yapamam dostum.
Bu saatten sonra tek başınasın.
Güzel güzel güzel. Ortada. Ay ikisini de aldım ya. Şaka gibi. Canlar oyunun mantığı basitti aslında ama eğlenceliydi. Biz beğendik. Siz de beğendiyseniz tam şu anda güzel beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.